Konuğum var. Konuğum var. Bu bir çeşit uğur böceği mi acaba? Bilemedim ne olduğunu. Böyle gezip duruyor parmaklarımda. Nereye gidiyorsun? Hoş geldin. Hoş geldin minik. Şifalandırıyorsun değil mi beni? Ellerimi, bak parmaklarım arasında gidip geliyor. Bak bak bak. Bak hadi senin işini kolaylaştırayım. Hep aynı yerlerde dönüp dolaşıp duruyorsun. Neredesin? Buradayım. Bak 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 böyle senin yolunu uzatırım işte ben. Neredesin? Hadi gel. Gel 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 gel. Seni sarmaşıklara bırakayım. Yoksa sen oradan mı geldin? Bak bak şimdi. Şimdi atlayacak. Atla atla atla. Seni sarmaşıklara bırakayım mı? Telefonum da şarjda. Orayı mı beğendin? Aa, yüzük parmağımı beğendin. Yoksa yüzük mü takacağım o parmağıma? Ay, herhalde yüzük takacak bir tane yakışıklı bana. Ruh ikizim. Ruh ikizim. Ruh ikizim. Bak burada durdu. Öyle gezeleyip duruyordu. Bu parmağımda durdu. Demek ki bu parmağımla ilgili bir şey, bir durum, bir gelişme, bir müjde var. Evet, bu benim mavi kaşlı yüzüğümü taktığım parmağım. Yeni bir yüzük mü geliyor? Evet, evet, evet. Oldu, oldu, oldu. Evet, artık bu parmağıma yeni bir yüzük takma zamanı geldi, geldi, geldi. Bak parmaklarımı birleştiriyorum. Ve sen hala orada duruyorsan elbet var bir bildiğin. Ne diyorsun? Açık konuş benimle. Evet. Sen burada dolansan dursan akşama kadar dolanırsın ama bu ellerin daha çok iş yapması gerekiyor canım. Tül perdeler ıslı, çamaşır, bulaşık. Dün gezme günüydü, bugün de iş günü. Senin bundan haberin yok tabii. Hı? Ama şimdi haberin oldu işte. Hadi herkes kendi yoluna. Ama var ya, çok güzel bir böceksin sen. Sanırım Uğur Böceği ailesindensin. Yoksa, yoksa Yoksa osurgan böceği mi? <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Ben seni sarmaşıklara bırakacağım. Şimdi telefonumu şarjdan alıyorum. Ve seni ve seni nereye gittin? Ve seni balkonumun sarımşak, sarmaşıklarına, ay dilim sürçtü. Sarmaşıklarına bırakacağım. Bak benim sarmaşıklarım da büyüyor. Tekrar balkonu saracak. Bak senin yerin burası. Hadi. Hadi güzelim. Hadi. Hadi güzelim. Hadi. Bak senin yerin orası. Hadi kal orada. Kal. Kal orada. Seversin sen orayı. Zaten yanlışlıkla geldim bence. Hı? Burası mı senin yerin? Burada mutlu musun? Hii. Ay sen çok güzelsin ya. Kaybettim. Neredesin? Hı. Bak burası senin yerin. Allah'ım yarabbim. Ay gene geldi elime. Ay ama sen gerçekten çok güzel bir böceksin ya. Ay elimden çok buraya yakıştın. Hadi git. Elimden çok buraya yakıştın. Emin ol öyle. Hadi bay bay. Nereye kayboldun? Gördüm seni. Ben şimdi bir de